Galatasaray'da Atakaş Hatayspor maçının 11'i büyük ölçüde belirlendi.
Şimdi Feghouli ceza alanına gönderdi. Emre vurdu ve gol! Emre golle döndü.
Mükemmel bir gol attı, evet.
Emre Akbaba.
Sarı Kırmızılı takımın teknik direktörü Fatih Terim, Rize deplasmanında kazanan kadroyu bozmama kararı aldı. Koronavirüse yakalandığı için takımdan uzak kalan 4 futbolcunun testleri negatife dönmesine rağmen bu isimlere ilk 11'de yer vermeyi düşünmeyen Terim, sadece Belhanda'dan faydalanmayı planlıyor. Feghouli'nin yerine Belhanda'yı merkezde değerlendirecek olan tecrübeli teknik adam, Arda Turan ve Ryan Babel'i ise hamle oyuncusu olarak kullanacak.
Marcao topu önüne aldı. Marcao içeri girdi. Ryan Babel tamamladı. Asist Marcao'dan, gol Ryan Babel'den.
Sofyan Feghouli ise yeniden sağ öne geçecek. Hatayspor karşısında savunmada Marcao'nun partneri yine Donk olacak. Kanat bekleri olaraksa Lines ve Emre Taşdemir forma giyecek. Sarı Kırmızılı takımda Hatayspor mücadelesinde Falcao ve Saracchi'nin ise yine oynamaları beklenmiyor.
Galatasaray'da gözler Hatayspor mücadelesine çevrildi. Son iki haftada iyi futbol oynayan bir Galatasaray izletiyor bize Fatih Terim.
Sezona başlarken de ilk iki maç inanılmaz oynadı Galatasaray takımı. Ondan sonra bir duraklama dönemi, tabii ki öyle bir süreçten geçiyoruz ki bu pandemiyle alakalı hocaların da işi zor, oyuncuların da işi çok zor. Yani bakıldığı zaman. Ama son Rize maçında Galatasaray'ın performansı ben bu kadar işin açıkçası kolay geçeceğini beklemiyordum. Yani Rize takımını çok daha zorlayacağını düşünüyorum ama Galatasaray takımı müthiş oynadı. Yani hem pozisyona girdi, bazı oyuncular için de belki dönüm maçıydı. Onlardan bir tanesi belki Diagne diyebiliriz. Yani çünkü eline gelen kredileri birer birer tüketmişti. Falcao'nun yokluğunda zaten santrafor anlamında sıkıntı var. Babel'in Covid'le alakalı durumu var. Galatasaray takımı iyi olduğunu söyleyebiliriz. Ben burada lig başlarken şunu da söylemiştim hatta. Galatasaray takımından ilk iki haftanın dışında konuşuyorum ben. Zaten ilk iki hafta herkes Galatasaray'ın şampiyonluk favorilerinden biri olduğunu net olarak söylüyordu. Ama haftalar geçip Galatasaray takımı puan kaybetti, kötü oynadığı zaman da ben şunu söyledim. Galatasaray takımının çok iyi bir kadrosu var. Her şeyden önemlisi çok kaliteli bir teknik adam var. Çünkü kriz anlarını yönetebilecek bir teknik adama sahip Fatih Terim. Belki eleştirilere çok fazla uğrayabilir ama kriz anını çok iyi yöneten bir teknik direktörleri var. İyi de kadroları var. Ha, devre arasına kadar yukarıda olup zirveyi kovalayıp devre arası yapacağı belki hamlelerle birlikte Galatasaray takımının ben şampiyonluğun özellikle en büyük favorilerinden olduğunu düşünüyorum.
Yalçın Ayhan, ne dersin Galatasaray için?
Yani Galatasaray son hafta,
Hatay'la sezonu iyi başlamıştı.
evet, Galatasaray keyif veren bir ofansif bir takım.
Çünkü takım savunmasını çok iyi bir yapan Galatasaray bazen oyuncuların sakat ve Covid'den ayrı kalmış olmasının dezavantajlarını yaşadı. Ama o takım savunması oturmuştu. Ama ilerideki ofansif oyuncuların üretkenliğinde bazı maçlar sıkıntıya düştü. Ama Sivasspor müsabakası ve Rize müsabakasındaki o ofansif oyuncuların gezgin ve sorumluluk alan bir oyun yapıları Galatasaray ve Fatih Terim'i keyiflendirdi. Zaten hoca da basın toplantısında çok keyif aldığını, böyle bir müsabakaların zaten Galatasaray'a yakışır bir şekilde devam etmesi gerektiğini söylüyordu ve haklı da. Çünkü Emre Kılınç gibi, yani Feghouli gibi, Belhanda gibi, yani sorumluluk alan oyuncular ve arkadan gelen Taylan, ciddi bir performans artışı var.
Güzel oyuncuları var. Evet.
Ve Rize müsabakasında da golle taçlandırması gerçekten kendisi adına da mutluluk verici. Yani Galatasaray'ın, ben de Mehmet abiye katılıyorum, şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi ve şu anda lig yeni başlıyor açıkçası.
Evet, evet.
Tabii Galatasaray'ın şimdi puan cetveli de ekranda.
Çünkü 30 hafta var.
Galatasaray'ın 20 puanı var ama 10 maçta.
Ya baktığınızda yani 40 haftalık bir süreçte
Onu unutmayalım da henüz bay kalmadı Galatasaray. Yine Fenerbahçe'nin de 20 puanı var.
Çok çok şey daha değişir.
O da henüz bay geçmedi.
çok şey değişir.
Çok uzun bir maraton tabii.
Yani evet. Mesela bazen haftadan haftaya mesela çok haksızlık ettiğimiz haftalarda oluyor. Gerçekten hem teknik direktör hem de takımlar, oyuncular üzerinde.
Geçen hafta Yalçın mesela Galatasaray Kayseri'ye puan kaybetti.
Evet.
Oranın sıkıntısı Rizespor'a patladı bence. Galatasaray takımı orada kaçırdığı golleri Rizespor'a attı.
Evet. Mesela Fenerbahçe için Beşiktaş müsabakası şer olarak görünüyor ama bence hayırlı bir maç oldu.
Galatasaray takımı.
Çünkü ligin yeni başlangıcında aynen sizin böyle kaliteli, belki şu anda yeni akışını şey yapıyoruz ama örnek vermek açısından söylüyorum bunu.
Evet, tabii nereden baktığınıza göre.
Fenerbahçe gibi oyuncu kalitesi yüksek bir seviyede olan takım için böyle maçların mücadele etmeden, sorumluluk almadan ve maça çıkmadan kazanılmayacağı net bir şekilde ortada.
Evet.
Artık günümüz futbolunda takım olarak hareket etmezseniz maalesef takımlar sizi cezalandırır.
Doğru.
Ve rehavet sporun her dalında tehlikelidir. Futbolda hele ki
Kesinlikle.
Evet.
yani çok bu hafta net bir şekilde gördük yani Beşiktaş sanırım herkes maçtan önce Fenerbahçe'nin favori olduğunu söylüyordu. Ama oynanan futbol ve ne yaptığını bilen bir takım size resmen ders niteliğinde bir müsabaka gösteriyor.
Ceyhun Hocam, Galatasaray'ın şöyle genel bir tablosuna da baktığımızda bu sezon için Galatasaray'ın gidişatını nasıl değerlendirmek lazım?
Öncelikle hem Yalçın'ın yorumlarına hem Mehmet'in yorumlarına katılıyorum. Güzel, doğru şeyler söylediler. Eksiklere rağmen Fatih Hoca elinden geldiği kadar doğru kadroları maçlara çıkarmaya çalışıyor. Ve bunu bir şekilde de Galatasaray karşılığını alıyor. Ben özellikle değinmek istediğim oyuncu Taylan. Taylan Galatasaray'a geldiğinden beri oynadıkça üstüne koyan, Ve orayı, yani o mevkiyi ufak tefek maç içerisinde, oyun içerisinde hataları olmasına rağmen ki genç oyuncu o hataları da kendini izleyerek düzeltecektir. Özellikle ofansif anlamdaki Galatasaray'ın performansını etkileyen bir oyuncu Taylan. Çünkü özellikle son 2-3 haftaya baktığımız zaman hani sürekli arkada süpürücü, pas arası yapan, mücadeleye giren, top kazanan ve elinden geldiği kadar garanti oynamaya çalışan bir Taylan var. Temposu da genç olduğu için yani 90 dakikaya yayabiliyor.
Evet.
Enerjisi de var. Evet dedim başında zaman zaman hatalar yapacak. Yani mutlaka o hataları da zamanla düzeltecektir. Özellikle ofansif anlamda Taylan'ın o ofansın arkasındaki duruşu öndeki oyunculara biraz daha özgüven veriyor. Yani topu kaptırdıkları zaman şunu düşünüyor olabilir oyuncular. Arkada Taylan var, mutlaka gelip basıp alacak o topu diye.
Evet.
Ve birçok maçta bunun örneğini gördük.
O güveni vermiş onlara.
O güveni verdi.
Oyuncular biliyor onu.
Yani bana sorarsanız şu an Taylan Galatasaray'da milli takım seviyesinde bir oyunu sergiliyor açıkçası.
Peki şunu da söyleyelim. Taylan'ın durumu henüz netlik kazanmadı. Kontrollerin ardından netlik kazanacak. Oynayabilir mi Taylan bu karşılaşmada? Bunu da değerlendireceğiz. Son sıcak bilgileri de Taylan'ın sakatlık durumuyla ilgili aktaracağız. Çünkü hem Mehmet Yılmaz hem Yalçın Ayhan hem Ceyhun Eriş Taylan'ın kilit isim olduğunu belirttiler ki ben de kamuoyu da aynı fikirde. Anketimizi de bir hatırlatalım. Top bizde o ekip olarak sizlere soruyoruz. Şu anda aktif olarak futbol oynasalar hangi yorumcumuzu takımınızda görmek istersiniz? Ceyhun Eriş mi, Mehmet Yılmaz mı, Yalçın Ayhan mı? İşte kesin olmayan sonuçlar. Ceyhun Eriş %51 ile önde gidiyor. Mehmet Yılmaz %29 oranında oyu aldı. Yalçın Ayhan'ın oranı %20 ama bir 10 puan ekleyeceğiz anket tamamlandığında. Stoper olduğu için berabere bitireceğiz.
Beraber bitiririz Yalçın abi biz.
Stoper olmanın dezavantajını yaşıyoruz burada. Ama ben de olsam Ceyhun abi gibi kreatif bir 10 numarayı takımımda alırdım.
Hele günümüzde.
Evet.
Hele günümüzde.
Yani paha biçilemez. Biraz önce Marcao'nun yani bonservisini belirlemekte zorlanıyorduk ama günümüzde herhalde Ceyhun abinin bonservisi
Doğru.
Program sonuna kadar devam edecek anket.
evet.
Her an rakamlar değişebilir. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Sevgili seyirciler, şimdi kısa bir ara rica edeceğiz sizlerden. Aranın ardından Sivasspor, UEFA Avrupa Ligi'ndeki temsilcimiz Sivasspor Yerel'i konuk ediyor. Maça dair notları sizlerle paylaşacağız. Milan'da Hakan Çalhanoğlu yine golünü attı. Bu haberin ayrıntılarını da aktaracağız. Sivasspor'un grubunda Maccabi Tel Aviv Karabağ maçı da bizi yakından ilgilendiriyor. Bu maçın son durumunu da yine sizlerle paylaşacağız. Taylan'ın durumu demiştik. İrfan Can hat-trick yaptı. Göğsümüzü kabarttı. Emre Belözoğlu'nun Aspor'a özel açıklamaları var. Hepsini konuşacağız. Hepsini paylaşacağız. Çok kısa bir aradan sonra.